Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar YouTube simülatörü kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım arkadaşlar. Ama öncelikle arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oyunun yüklenmesini bekleyelim. Hatta kamerayla video çekelim. En son bu şekilde kalmıştık burada. Evet. Şöyle oturalım. Şöyle editimizi yapalım. Bitti. En son çok iyi bir bilgisayar almıştık. Bunu bugün test ediyoruz. Evet, bir tane daha attım. Güzel para veriyor artık. Evet, çıkacağım şimdi arkadaşlar. Şu Fortnite diye bir yer var. Burası mıydı hatırlamıyorum. Burası mıydı? Evet, aynen burasıydı. Buradan yeni bir sandalye, oyun sandalyesi alasım var. Yok, buradakiler daha iyi. Aynı hepsi. Hiçbir şey almayacağım ben buradan. Alasım yok. Şuradan alacağım. Yok ya, buradan da almayayım. Buradan alalım. Burası güzelmiş. Aa bunlar şeyle alınıyordu değil mi ya? Doğru. Ben bunları 1000 yetmiyor ki. Ah be, yetmiyormuş. Oturacak yerimiz yok ya. Of ya. Of, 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 of. Ne diyor? İnceleme kullanmak için gizli bir koda girecektir. Özgür izin için YTZ kodunu kullan diyor. YTZ YTZ. Yo, hiçbir şekilde değil. Bir dakika. Bunu şey yapalım. Tamam, bırakalım. O zaman gidelim ya, boş verelim. Mobilya falan olsun hiç yok arkadaşlar. Gerek yok zaten. Boşuna para gidiyor. Şöyle eve gidelim tekrardan. Bilgisayar da bayağı iyi arkadaşlar. Direkt şey yaptım. Tamam, şimdi bunu yükleyelim YouTube'a. Şöyle. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Şey yapacağım. Şunu şu yarıya kadar artırayım. Fazla sürecek ya. Çok fazla hem de. Devam ediyorum. Of, çok fazla. Yarısını geçtik en azından. Ay. Arkadaşlar bu YouTube simülatörünün devamını istiyorsanız arkadaşlar bu videoya toplam arkadaşlar 50 like gelmesi lazım arkadaşlar.
Evet tamam. Zaten bunu kolay yapacağız. Çok kolay. Bilgisayarda zaten çok kolay oluyor. Şöyle video tamamdır. Yükleyelim hemen. Yükledik. Ne kadar verecek? Uy, 40.000 verdi. Şöyle ben bir takas değil. Çantada ne var? Ha, galiba bunda elmas falan veriyordu. Bu ne? Boş vereceğim ya. Boş verin arkadaşlar. Şimdi bir tane daha video çekelim. Hatta şimdi şey almaya gidelim. Şunu şuradan çekelim. Yeni kamera alacağım. <laughs> 40.000, 64.000 bunu alalım. 64.000 lazım en fazla zaten. Aldım. Oha, nasıl bir kamera? Oy, bayağı fazla veriyor. Şöyle. Of, telifli değildir inşallah bu müzik. Müzik telifli olamaz. Telifli olabilir hakikaten ya. Tamamdır. Videolara başlık eklemiyorum artık ya. Uy, 141.000 izlenmiş. En baştaki videom 155. Şimdi çıkalım. Ha, tekrardan gir, pardon. Photoshop. Şöyle Photoshop yapacağım arkadaşlar. Nasıl Photoshop? Ya. Pro'ya. Salladım ya ismi. Tamam yeter Photoshop. Çıkalım. Şöyle.
<clears throat> Yeni bir tane bilgisayar alalım. Aynen, yeni bir tane bilgisayar alalım. Şöyle gidelim. Ya. Şöyle bakıyorum. 74'e şu var. Tamam alalım şunu. Aldım. En iyi ile değiştir. Aa, yapmadım ki. Video yapmadım. Çok kısaydı. Şöyle tekrardan çıkalım. Şöyle hızlıca parayı biriktirelim. Yeni kamera alacağım. Bu kamera aslında bize yetiyor ya. Yani bana yetiyor. Hadi bakalım. Şöyle çıkalım, YouTube'a gir. 1 milyon yapalım mı? Abartıyorum herhalde ben. Şöyle yapalım. Son bir kere daha yapalım. Bu arada 13.000 abone olmuşuz. 1 milyon görüntülenme. Bu kadar arttıracağım. Şimdi 166'ya ne bulabiliriz? Yuh! En fazla bu mu? İyi, tamam, aldım. Ne kadar diye bakalım. Tamam hızlı yapıyoruz gene de ya.
Hadi bin. Şöyle hızlıca yapalım arkadaşlar. Bu bölümde bayağı geliştik. Bence bu video çok izlenecek. Oo, şunun artışına bakın. Oo, geçecek bakın arkadaşlar şunları. Şöyle gelelim. Oo! Arkadaşlar parayı izleyin. Para 179.000 şu an. Resim kalmadı. Şimdi paramıza bakalım. 258.000. Bayağı para arttı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun ve abonem şu an öyle bir artıyor ki. Abone şu an arkadaşlar. Oha, aboneme bakın arkadaşlar. Abone çok hızlı artıyor. 30.000 abone olur mu? Neyse. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyorsunuz arkadaşlar, unutmayın bunu da. Ve görüşürüz arkadaşlar. Şu an 25.000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bence yeniden oyuna girdiğimde arkadaşlar çok büyük bir manzarayla karşılaşacağım. Onu umuyorum. Sizden arkadaşlar 300, 300, 400, 400 abone istiyorum arkadaşlar. 400 aboneye doğru yolumuz devam. 500 ondan sonra 600, 1000'lere kadar gideceğiz arkadaşlar. Hedefim 1000 arkadaşlar. Eğer videoyu sevin lütfen arkadaşlar. Sizin için bu kadar emek veriyorum arkadaşlar. Videoyu beğenin siz de arkadaşlar. Bir beğeni atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Seviyorum arkadaşlar sizi ve bay bay.